Hani Musa aleyhisselam Tur Dağı'na çıkıyordu, önünü biri kesti, hatırladın mı hatırayı? Ya Musa dedi, Allah'la konuşmaya gidiyorsun. Allah'la konuşmaya gitti ya Celle Celaluhu. Dedi sorsana beni, benim için ne diyecek? Musa aleyhisselam da peki sorarım dedi. Gitti 40 gün sonra geri döndü. Adam yolunu gözlüyor Hazreti Musa'nın. Ne gün döneceğini bilmiyor çünkü. 40 günü Allah takdir etti. Geri gelirken yine önünü kesti aynı yerde. Ya Musa beni sordun mu Allah? Sordun mu beni, ne dedi dedi ya. Sordum dedi ama Musa aleyhisselamın rengi attı. Sordum dedi. Ne dedi dedi? Ya ne dedi söylesene. Söyleyemiyor Musa aleyhisselam. Ya Allah aşkına söyle ne dedi? O kulum cehennemlik dedi dedi. Adam başladı zıplamaya, oynuyor, seviniyor. Oh oh diyor böyle. Musa aleyhisselam şaşırdı, diyor ki ya adam delirdin mi diyor, ne yapıyorsun sen? Cehennemlik dedi senin için, neyle seviniyorsun? Ya ey Allah'ın nebisi dedi. Ondan önce ne dedi? O kulum cehennem.